Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Yeni güne başladık. Ee, iyiyim. Böyle ses rengimde hala biraz değişiklik var ama Elif Adam iyi olduğu sürece ben hep iyiyim. Biraz da gerçekten Elif Adan'ın o yaşadığı stresle vücuduma yansıdığını düşündüğüm için de bence böyle ağzım yüzüm tıkanıyor. Söylemek istedikleriniz var, söyleyemiyorsunuz. E, doktorlara sesini duyurmaya çalışıyorum. Bazen duyuramıyormuş gibi hissediyorum. Kimseye derdimi anlatamıyormuş gibi hissediyorum. E, bunlar da büyük ihtimalle e, böyle ses tellerime yansıyor diye düşünüyorum. E, dün e, Özgür geldi iftara. Hemen hazır bir şeyler aldım. Fırına sürdüm dün. Önce birlikte iftar yaptık kayınvalidemler falan ben de. Sonra Zeynep, Özgür, ben camiye gittik arkadaşlar. Hem teravih namazı kıldık hem tesbih namazı kıldık. Sonra diğer Zeynep Metehan var ya, babası gibi e, teravideydi. Onlar eve döndükten sonra biz tesbih namazını da kıldık. Zeynep'e de haber verdik hadi gel diye bize. Sonra Kadir Gecesi namazı kıldık. Sonra yeniden Yasin, Tebareke, Amme, İnşirah, e, Kadir Suresini falan okuduk hep birlikte. O kadar güzel değerlendirdim ki dün Kadir Gecesi'ni. Hepiniz duamdaydınız bu arada. YouTube ailem olarak gönlünüzden en hayırlısı neyse gönlünüzden geçenleri Rabbim hayırlı kılsın, kabul etsin inşallah diye. Tek tek ismen belki artık beynim o kadar dolu ki hatırlayamıyorum ama hepinize dua ettim arkadaşlar. Ee, o kadar güzeldi ki Kadir Gecesi'ni böyle mübarek geceleri böyle değerlendirebilmek gerçekten çok çok içim rahatlatıyor. Bir de e, böyle aramaları, hadi kandile gidecek miyiz, camiye gidecek miyiz demeleri de beni çok mutlu ediyor. Ee, güzel dostlar biriktirmişim çok şükür. Böyle arkadaşlar, e, bugün meleğimi merak ediyorum. Bugün solunum testini geçebilecek mi, denenecek mi? E, tüberküloz sonucu ne çıkacak? Bu ciğerden alınan sürüntünün patolojik sonucu ne olacak? Ya da kamerada aslında hemen anlık görünüyormuş o. Biz mi algılayamadık acaba, söylediler de. Onu bugün soracağım doktora. Bayramda bilgi almak yokmuş çok ilginç bir şekilde. Hem bayramda çocuğumuz orada olacak hem de bilgi alamayacağız. Nöbetçi olacaklarmış. E, gün aşırı böyle. E, ama e, bizi yakalarsanız bilgi veririz dediler. Çok garip bir şekilde. Yani neden bilgi verilmiyor bilmiyorum ama bizi buralarda yakalarsanız e, tabii ki bilgi veririz. Hatta yoğun bakımın içindeki internlere de, asistan doktorlarımıza da aileleri bilgilendirin ne olursa olsun deriz dediler. Ben de söyledim. Yani gördüğünüz gibi bilgi değil hocam, lütfen bunu da söyleyin. E, bu bir aileyi telkin etmiyor dedim. Söyleyeceğim, özellikle de bunu da söyleyeceğim dedi. Sadece Elif Adam o kadar çok özledim ki bugün günlerden cumartesi ve artık bayram yaklaşıyor.
İçim buruk, yüreğim sızlıyor. Bayramlarda evlatlarımı ziyarete giderdik Elif Ada ile birlikte ve eşimle. Ama bu bayram hiçbir evladım yanımda değil ama en azından Elif Ada'nın her gün onu gidip görmenin bile yatıp kalkıp şükrettiğim günlerden geçiyorum arkadaşlar. otuz dördüncü gün ama sanki ömrümden ömrün gittiği bir otuz dört gün oldu. Evlat bambaşka bir şey. Rabbim kimseye evlat acısı, evlatla imtihan etmesin inşallah. Böyle. Yine haberdar ederim inşallah sizleri. Arkadaşlar biz şimdi hastaneye geldik. Bugün bilgi alamayacağımız için üzgünüm. Hiç farkında bile değildim bugün bilgi almayacağımızın. Fatih söyledi hani şu enfektif yapıyla alakalı e, bir sıkıntı. Hani dün direkt anında çıkıyormuş bronkoskopiyle yapılan şeyler baktığıma göre. E, sıkıntılı bir durum var mı diye soracaktım ama Fatih de bugün biz mi acaba dün anlamadık, kaçırdık diye. Fatih dedi dün söylediler. Şey bugün e, şey yok. Bilgi verme yok deyince bir şaşırdım açıkçası. Önde yer var aşkım. Hmm. İnşallah çok güzel görürüz minnoşumu. Dün o kadar güzel teyzeleri, sizler, herkes dua ettiniz ki. Allah her birinizden razı olsun. Bugün çok güzel göreceğimi düşünüyorum inşallah meleğimi. Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Biz şimdi hastaneden meleğimizin, gözümüzün nurunun yanından çıktık. Bugün bizi iyi gördük. O yüzden yüzümüzde gülüyor. Rabbim binlerce şükürler olsun. Elif Ada bugün e, böyle vücudundaki o döküntüler Rabbime binlerce şükürler olsun. Bayağı gözle görülür şekilde azalmaya başlamış. Hala çok yoğun ama o ilk, o aşırı korktuğumuz gibi değil. Rabbime binlerce şükürler olsun. Gözle görülür şekilde gerileme var. <clears throat> Evet, hala böyle çilli gibi vücudu, bütün vücudu. Dream hastalığına bakmışsanız zaten Dream sendromuna aynı o şekil bir görüntü vardı arkadaşlar. Azalmaya başladı. Rabbime binlerce şükürler olsun. Ee, bugün uyanıktı. İlk defa bugün tam otuz dört gün sonra kızıma tamamen böyle temas edip yanına böyle kafa kafaya verdik. Hem babasının hem benim kokumu alması için. Ona sarıldık, onu böyle alnından öptük. Biz buradayız dedik. İlk defa bugün o sarılma duygusunu yaşayabildik. Çok şükür, çünkü bugün yatağa inikti. Hiç öpemiyorduk, hiç böyle yanına sokulamıyorduk. Sadece sokulabildiğim yer koluydu. Bugün Rabbime binlerce şükürler olsun. Hem babasını sarıldı, hem ben sarıldım böyle kafasına, vücuduna dokunduk böyle. Allah'ım dünyalar benim oldu. O huzur içimi sardı.
Bundan sonra orayı indirelim bence. Yan kolu indirince çok rahat ettik. Bu zamana kadar neden bunu akıl etmedik gerçekten bilmiyorum ama çok yüksekti hep, değil mi yatak? İndirsek bile ulaşabileceğimiz konumda değildi. Çünkü entübede arkadaşlar, entübede olduğu için hani onu e, acite ederiz diye ellemiyoruz. Çünkü entübeyi şöyle hani hafif e, oynattığınızda bile direkt e, irite oluyor ve öksürüyor. O yüzden hani o, o hiç rahatsız olmasın diye ellemiyorduk. Bugün tam otuz dört gün sonra kızımıza şöyle sarıldık minnoşumuza. O kadar mutluyum ki bana çok çok iyi hissettirdi. Çünkü artık özlem ciğerimi yakıp kavuruyordu. Bugün onun minnoş meleğimin kokusunu, o güzel kokusunu içime doya doya çektim. Ee, o kadar güzel görünüyorlardı ki baba kız. Ee, dedim ki aşkım sarıl, evde gibi hissetsin. Yani bizim kokumuzu alsın, senin kokunu alsın, benim kokumu alsın. Fatih duygusal bir adam, böyle konuşamıyordu ama e, o kadar iyi geldi ki ikimize de. Ben onun o gülen yüzünden. Bakın, bakayım. <laughs> Anlıyorum. Rabbime binlerce şükürler olsun. E, S R P'sinde bir tık yükseliş var arkadaşlar. on bir. Dün hiç yoktu. Ama doktor dedi ki anlamlı kılmıyoruz şu anda. Çünkü biz kat kat artmaya başlarsa anlamlı kılarız. Merak etmeyin dedi. Entübede en alt değerde yine beşte. E, genel durumu işte e, gayet iyi dedi. Hani bir sıkıntısı yok. Hatta bana söylediklerine bugün ilk defa bir doktoru gördük. otuz günde bir doktorlar, içerideki nöbetçi doktorlar değişiyormuş. E, yeni gelen bir intern doktor var ve onkolojideymiş, o çalışıyormuş normalde. E, bir tane hatta değeri e, kültür aspirat değil mi?
Hmm.
P L N e, görülmektedir yazıyordu kültürde. E, Google'u biraz arattığımızda da veremle alakalı işte bir şeyler yazıyordu. Biz bir tedirgin olduk. Doktora sorduk. Hayır dedi. Bu akciğer enfeksiyonunda, e, işte zatürrenin de, veremin de göstergesi olabilir ama bu verem demektir değil dedi. Çünkü aşı yapıldı. O aşı da arkadaşlar çıkması zaman alıyormuş. Bir, bir süreç varmış. Tam olarak yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. O süreç hani geç ürüyormuş, hani gösteriyormuş kendini. O biraz zaman alacak dedi. Ama bilmiyorum neye göre, neye göre bizim bu sürüntüden alınan patolojik bulgulara göre de mi değişiyor her şey. Onlarla birlikte hani böyle toplanarak mı gidiliyor? Yani ne olursa olsun benim umudum bugün iyice yeşerdi. Çünkü böyle bir e, zaman geçtikçe içimizi korku, endişe, tedirginlik hepsi sarıyordu. Ama dün gece hepiniz, hepimiz çok güzel dualar ettik. Bugün de kızımı çok güzel gördük. Ben buna inanıyordum bugün kızımızı çok iyi göreceğimize. Rabbime binlerce şükürler olsun arkadaşlar. Ee, şimdi Elif Ada'nın bezi ve yatak koruyucusu eksikmiş. Biz onları götüreceğiz Elif Ada'ya.
Çok mutluyum ya. Vallahi Rabbime binlerce şükürler olsun. otuz dört günün sonunda kızımıza öyle küçücük de olsa sarılabildik. Ee, bir de bugün normalde hani ciğerleri yıkandı ya dün arkadaşlar. Ee, şeyde, burnoskopide. Normalde bugün, dün demişlerdi ki hani bu ciğerdeki yıkama olumlu anlamda olabilir. Ee, biz hani Elif Adayı şeyden ayırmaya çalışacağız, ekstübe edeceğiz hani entübeden demişlerdi. Ama bugün yorgun, yarın deneyeceğiz demişlerdi bugünden için. Ama bugün de sedasyonların hepsi kesilmiş, uyutan ilaçların. Hala Elif Ada'da o tam uyanıklık, uyanıklığı görmedikleri için hani hala ilacın etkisi var biraz. Tam uyanıklığı gördüğümüzde Elif Adayı e, solunum testine sokacağız dedi. Hani o ciğer yapılan işlemden sonra. Ee, ama bugün değilmiş. İnşallah her şey çok güzel olur meleğim için. Dualarınız candır. Duaların gücüne o kadar çok inanıyorum ki her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu zor günümde elimden tutup hadi diyenimsiniz. Allah razı olsun. Ee, bu inanç, bu güç tabii ki benden de evladıma yansıyor. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.